Basit bir kurabiye tarifi. 1 su bardağı tereyağı, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı pudra şekeri, 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilin şeker, yarım paket kabartma tozu, yarım çay kaşığı tuz, aldığı kadar un, yaklaşık 3,5 su bardağı. Yapılışı: Fırını 180 dereceye ayarlayın. Büyük bir karıştırma kabında tereyağını, toz şekeri, pudra şekerini ve vanilin şekerini iyice çırpın. Karışım pürüzsüz hale gelene kadar çırpmaya devam edin. Yumurtaları ekleyin ve karışımı tekrar çırpın. Sıvı yağı ekleyin ve iyice karıştırın. Kabartma tozu ve tuzu ekleyin, karıştırın. Unu azar azar ekleyerek hamuru yoğurun. Hamur ele yapışmayan bir kıvama gelene kadar un ekleyebilirsiniz. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp avuç içinde yuvalayarak yağlı kağıt serili fırının tepsisine aralıklı olarak yerleştirin. Kurabiyeleri önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 10-12 dakika veya kenarları hafifçe kahverengi olana kadar pişirin. Fırından çıkan kurabiyeleri tepsiden alıp soğumalarını bekleyin. İşte bu kadar. Şimdiden nefis kurabiyeleriniz hazır. Afiyet olsun.